Ve Buket Hanım stüdyomuzda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. Ne güzel de bir enerjiyle geldiniz.
Ay sağ olun, sağ olun.
Şimdi Buket Hanım, biz burçları genelde konuşuyoruz ama bize en çok gelen sorular arasında da şu var. İşte şu burç şu burçla uyumlu mudur diye. Yani en çok aldığımız sorulardan biri burç uyumu.
Evet.
Hakikaten burç uyumu diye bir şey var mı?
Aslında burç uyumu diye bir şey yok. Aslında doğum haritasının uyumu var ya da element uyumu var.
Hı hı.
Yani bu popüler kültürün ortaya çıkarttığı bir şey Nilüfer Hanım. Yani genellikle şu burç işte şu burçla çok daha iyi anlaşır şeklinde. Şimdi Zodyak'ta 12 tane burcumuz var ve 12 tip karakter var, 12 tip insan var dememiz çok zor. Yani şu burç şu insanla şu burçla çok daha iyi anlaşır gibi yorumlar yapmak aslında yanlış.
Tabii. <laughs>
Ama tabii ki genel geçer, yüzeysel, herkesin istediği gibi diyelim, genel geçer kurallar koyabiliriz. Yani mesela işte ateş elementi su elementiyle çok fazla olamaz. Veya işte ateş elementindeki burçlar hava elementindeki burçlarla çok daha iyi anlaşır. Çünkü hava ateşi körükler.
Hı hı.
Toprak elementindekiler su grubundakiyle daha iyi anlaşabilir.
Birbirini besler.
Çünkü su toprağı besler gibi ama bu bile inanın o kadar yüzeysel ki tabii ki hani gündelik hayatımızda sonuçta ilişkiler çok önemli.
Evet.
İnsan sosyal bir varlık. Dolayısıyla işte aşk olsun, iş ilişkisi olsun, sosyal ilişkilerimizde tabii ki bazı insanlarla yıldızımız barışmayabiliyor. O halk arasındaki bir tabirdir.
<laughs> Doğru, hakikaten öyle bir şey var.
Aslında o yıldız barışıklığı dediğimiz olay tamamen iki doğum haritasının birleştirilerek sinastri adını verdiğimiz çalışmalarla eşleştirilip incelenmesi gerekir. Yani doğru olan budur.
Hmm.
Yani sadece güneş burcumuza bakarak ben işte yay burcuyum, oğlakla anlaşamıyorum demek inanın çok yanlış bir.
O zaman bunu çok merak edenler, yani ben bununla anlaşacak mıyım? Belki bir yol birleşimi olacak, yani bir adım atacaklar, yollarını birleştirecek, yoldaş olan kişilerin bu sinastri denilen çalışmayı yaptırmaları çok daha doğru olacaktır.
Tabii ki. Aynen.
Yani ben bir okuyayım işte şöyle arama motorundan gireyim de işte ikizlerle Koç burcu birbiriyle anlaşır mı diye bakmak çok sığ bir şey olacaktır diyorsunuz.
Tabii tabii. Tabii. Çok yüzeysel, çok sığ. Aynen, aynen, aynen.
Sinastri bunu mu gösterir, bunu mu anlamalıyız?
Sinastri ilişki uyum analizidir.
Hı hı hı.
Aslında sadece aşk olarak bakmamak lazım bu olaya. Çünkü demin de dediğim gibi hayatımız ilişkiler üzerine. Ebeveyn çocuk ilişkisi, öğretmen öğrenci ilişkisi, işveren işçi ilişkisi, yani tabii ki partner, eş ilişkisi de çok önemli ama sinastriyi her şekilde yapabiliyoruz.
Hı hı.
Yani annenizle olan uyumunuz nasıl, yıldızlarınız uyuşuyor mu, eşinizle yıldızlarınız uyuşuyor mu? Tabii ki popüler olan aşk ve evlilik olduğu için Genellikle insanların bu alana daha fazla yığılma yaptığı dikkatimizi çekiyor.
Doğru.
Burada hani bir tek yıldızımız, galaksimizin ışığı tabii ki çok önemli. Güneşi değerlendirmeye katıyoruz ama burada ayımız var, Venüs'ümüz var, Mars'ımız var. İşte bütün yıldızlara aynı anda bakmak lazım. Mesela iki kişinin Venüslerinin birbirleriyle uyumlu olması demek, aynı şeylerden keyif alabiliyorlar demek. Veya Venüsler arasında bir kontak yoksa o zaman bu kişiler farklı tellerden çalıyorlar demek. Yani <laughs> bir kişi atıyorum işte eş seyahat etmekten çok hoşlanıyordur. Diğer kişi evde oturup dinlenmekten hoşlanıyordur. Bu sefer ilişkide ne olabilir? Sorunlar ortaya çıkabilir. Tabii ki burada şey de yapmıyoruz Nilüfer Hanım. Yani işte kesinlikle bu ilişki olmaz, uyumsuzsunuz gibi bir şey de demiyoruz tabii ki, öyle bir şey yok.
Ya tabii bu kişileri çok buhrana da sürükleyen bir şey Buket Hanım.
Tabii ki, tabii ki.
Yani aman eyvah işte ben tam evlenecektim ama hiç de uymuyormuşuz. Demek ki ben acaba şimdi boşanacak mıyım gibi.
Evet.
İnsanın içine bir endişe de düşüyor. Bu hoş bir şey değil tabii ki.
Tabii ki. Zaten %100 uyum olması mümkün değil.
Mümkün değil tabii.
Öyle bir şey olduğunu düşünsenize, yani çok sıkıcı, çok monoton da olabilir.
<laughs> Kesinlikle.
Hayatın içerisinde mutlaka zorluklar da olacak. İlişki testlerden de geçecek.
Hı hı.
Bu bir kader döngüsüyse eğer, hayat yolculuğu.
Bu biraz besleyen de bir şey. Tabii ki 7/24 kavga edin, ilişkiyi yıpratın anlamında demiyorum ama bazen o tartışmalar, minik şeyler sonra ilişkinin daha böyle beslenmesini, birbirini anlamayı, birbirini tanımayı da yarıyor olabilir.
Tabii, tabii ki, tabii ki. Tabii.
Bir de element eksikliği. Mesela ben de doğum haritama baktırmıştım. Ben de mesela ateş elementi çok eksikti. Çünkü benim işte güneş burcum hava, işte ikizler, yükselenim terazi, ay burcum kova, tam bir hava burcuyum.
Hı hı, hı hı.
Genel haritama da baktığımda hiç ateş elementi yokmuş. Ben buna çok anlam veremedim. İşte ne demek olduğunu bilmiyorum. Ateş eksik. Ve X birinde su, X birinde hava.
Hı hı, hı hı.
Bu elementler eksik olunca insanın hayatına bu ne olarak yansıyor mesela?
Doğduğumuz zaman gökyüzündeki element dağılımını hesaplıyoruz. Özel bir hesaplama yöntemi var ve istiyoruz ki bu elementler dengeli çıksın. 4 tane element. Çünkü her birinin astrolojide bir semboliği var. İşte ateş mesela motivasyonumuzu, iç enerjimizi, hayat enerjimizi, gücümüzü simgeliyor. Su duygusal bağımızı, empati kurma yeteneklerimizi, kırılganlığımızı, bilinçaltımızı simgeliyor gibi değerlendirirsek, bu anlamda eğer bir şey eksik ya da çok fazla çıkıyorsa hayat yolculuğunda bu 4 elementin sembolize ettiği kısımlarda bir kişilikte dengelenme olabilir, sorun yaşayabilir, hayat yolculuğunda bir sorun yaşayabilir. O anlamda benim çok önem verdiğim bir şey. Zaten doğum haritalarında özellikle element uyumuna çok dikkat ederim. Hem doğum analizinde hem sinastride.
Ateş eksikliği mesela biraz belki çabuk yoruluyorsunuzdur.
Evet, yani.
Belki biraz daha zaman zaman hayat motivasyonunuzun düştüğü olabiliyordur. Çok çabuk belki depresyona girmeye meyilli olabilirsiniz. Bunu mesela dengeleyebiliyoruz. Yani bunları hesapladığımızda böyle bir şey çıktı, ateş eksikliği var danışanımızda. Mesela en basit şey nedir? Ateş yakmaktır. Yani bol bol mum yakmaktır.
Evet, mesela ben onu çok yapıyorum ve bir şekilde dengeliyorum.
Evet.
Mesela kırmızı kullanmak demişlerdi.
Farkına varmadan zaten, evet, kırmızı ojeler.
O yüzden genelde hep kırmızı var.
Bende de ateş eksikliği var bu arada, yalnız değilsiniz.
<laughs> Öyle mi? O yüzden yani kırmızı ruj sürmekten çok hoşlanmıyorum.
<laughs>
Çok böyle yılda 2-3 defa falan sürerim.
Evet.
Ama kırmızı oje seviyorum. Öyle kompanse etmeye <laughs> çalışıyorum bir şekilde ateş eksikliğini.
Kesinlikle kırmızı renk çok önemli olur ateş eksikliği için.
Evet, evet.
Su eksikliğinde mesela belki dediğiniz gibi mavi tonlar ön plana çıkabilir.
Hı hı.
Su kenarlarında vakit geçirmek söz konusu olabilir.
Hı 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 hı.
Toprak eksikliğinde belki toprakla oynamak, çıplak ayakla toprak üzerinde yürümek, bir şeyler ekmek, biçmek topraklanmamızı sağlar. Ayaklarımızın yere daha sağlam basmasını, daha realist bakmamızı kolaylaştırır.
Hı hı.
Bunun gibi yani hava eksikliği biraz, biraz daha havadar yerler, yine mavi tonlar ön plana çıkabilir. Nefes egzersizleri ön plana çıkabilir. Tabii ki hepsini haritalara göre yine değerlendirmek lazım. Yani sadece element eksikliğine göre de değerlendirme yapılmıyor.
Hı hı hı. Evet, NLP yani Türkçe baş harfleriyle NLP yöntemi, Neurolinguistic Programming galiba değil mi?
<laughs> Evet, evet,
İngilizce açılımı da. Siz astrolojiyle bunun da ilişkisini konuşuyorsunuz, bununla ilgileniyorsunuz. Yine kompetan olduğunuz bir alan. Biz de sizden bunu öğrenelim istiyoruz.
evet.
Yani bireysel olarak iki alanı da konuşuyoruz, izleyicilerimize de aktarmaya çalışıyoruz ama ikisini nasıl bir araya getirip birleştirdiniz?
Evet, evet. Ya ben aslında coğrafya öğretmeniyim. Bütün bilimlerin aslında en temeli coğrafyadır.
Aa, zaten öğretmenseniz zaten iş bitmiştir.
Coğrafya kaderdir deriz. Evet.
Ne güzel bir meslek.
Bu coğrafya ile astrolojinin çok fazla bağlantısı var. Çok ilgimi çekiyordu. O astrolojiye girdim. Daha sonra astrolojinin içine girdiğimde olayın çok psikolojik olduğunu gözlemledim ve bunu daha profesyonelce yapabilmek adına NLP tekniklerini öğrenmek istedim. Yani bir silsile gibi oldu. O onu doğurdu, o onu doğurdu, öyle diyelim. Ve çok daha güzel bir analiz yapabildiğimizi düşünüyorum. Yani astroloji zaten bir danışmanlık aldığınızda, bir analiz yaptığınızda en çok kişilik yetenekleriniz, potansiyelleriniz, kişilik özellikleriniz üzerinden duruyor. NLP teknikleriyle birleştirdiğimizde
Biraz o tekniği ilk kez duyanlar için ne olduğunu da anlatalım, haksızlık olmasın izleyicilerimize.
evet, evet. Evet, demin de dediğiniz gibi açılımı nörolinguistik programlama, Türkçe karşılığı beyin dili programlama diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Yani insan zihni Bilinçli ya da bilinçsiz olarak anne rahminden itibaren birçok bilgiyi kayıt ediyor.
Hı hı.
Bir kamera gibi.
Evet. Hı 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 hı.
Burada hem iyi şeyleri de kayıt ediyoruz, kötü şeyleri de kayıt ediyoruz. Tabii ki şöyle bir şey var, kader de demişken hemen burada güzel, çok sevdiğim bir söz vardır, onu da paylaşmak isterim. Ünlü İsviçreli psikiyatr Carl Gustav Jung'ın dediği gibi, bilinçaltını bilmeyen insanlar her şeyi, başına gelen her şeyi kader zannederler der.
Doğru.
Dolayısıyla doğum haritası ya da astroloji bir kader planından bahsediyorsa eğer, bu kader planında külli olan konularla cüz'i olan konuların birbirinden ayrılması gerekir diye düşündüm. Cüz'i olan, yani insanın kendi seçim özgürlüğüne bağlı olarak ortaya çıkan davranışlarında daha çok bilinçaltı üzerinden geldiğini de bildiğimize göre NLP işte burada devreye giriyor.
Hı hı.
Yani danışana diyebiliyoruz ki bak işte senin başarısızlıkların var, korkuların var, kaygıların var ama bu senin kaderin değil.
Hı hı.
Hiçbir insan başarısız doğmamıştır.
Tabii.
Hiçbir insan korkak doğmamıştır. Bunları sen sonradan kazanmışsın, bilinçaltının verdiği komutlarla yapıyorsun diyoruz.
Ya ne zor şartlarda doğanlar nerelere geliyorlar?
Ve orada çözebileceğimiz noktaları daha rahat çözüyoruz. O yüzden astroloji ile NLP'nin bir arada yürütmem benim için ve danışanlar için çok daha güzel oluyor.
Tabii nöro zaten işte o sinir bilimden geliyor ya, resmen bu teknikle aslında siz beyninizde yeni bir sinir ağı oluşturuyorsunuz.
Evet.
Yani diyorsunuz ki beyninize, gel arkadaşım sen bu yoldan gitme, bu yol yol değil. Gel ben sana yeni bir yol oluşturayım. Hatta öyle kısa bir yol oluşturayım ki gitmek istediğin yola bu kısa yoldan sen en kısa sürede ulaş.
Format atıyoruz gibi düşünebiliriz. Aynen. Aynen.
Aslında değil mi?
Evet.
Özetiyle NLP bunu yapmaya çalışıyor.
Evet. Ya beyin dilimize format atıyoruz. Öyle diyebiliriz kısaca. <laughs>
Evet, aslında biraz anlattığın zaman soruyu da sormak istiyorum. Yani doğum haritamız bize kaderimizi mi gösterir bölümüydü. Aslında hem bir anlamda bize belki mutlak kaderimizi gösteriyor ama bir anlamda da seçim özgürlük alanlarımızı da gösteriyor, değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Doğum haritası ana güzergahı gösterir derim ben her zaman.
Hı hı.
Ana güzergahta belli istasyonlarımız var. İşte aşk, iş, para, kariyer, sağlık gibi alanlarımızda olası durumlar neler? Yani bizim hayat yolculuğumuzda nelerle karşılaşabiliriz daha çok ortaya çıkartıyor. Evet, bir kader planı, bir kader örgüsü içerisinde barındırmakla birlikte insanın başına gelen kadersel ya da külli olaylar, dışsal olaylar ömrü hayatında belki %10, %20'lik bir dilim kapsar. Dolayısıyla biz geri kalan verdiğimiz tepkileri ve yaşantımızı, kaderimizi kendimiz de örmüş oluruz o ağları. Burada işte bilinçaltından devreye gireriz. Mesela demin tekrar girdim o konuya. Mesela doğum haritasında Merkür bilinçaltımızı, bilincimizi temsil eder.
Hı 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 hı.
Ay yine bilinçaltımızı temsil eder. Evler vardır. Tüm bunları eşleştirdiğimizde orada o örgünün neresi külli, neresi cüzi, kişinin hangi yola gitmesi gerekiyor, nerede duraklaması gerekiyor, nerede beklemesi, nerede hızlanması gerekiyor. Orada o doğum haritasında kader planıyla alakalı taktikler vermiş oluyoruz.
Hı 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 hı.
Bu şekilde yani ben her zaman derim ana güzergah bellidir, ara güzergahlar kişinin tercihine bırakılmalıdır. Kişi kendisi karar verir derim.
Evet, şimdi orada da insanlar şöyle düşünüyorlar. Zaten benim ana güzergahım belliyse, yani mesela iki evlilik yapacaksam o zaman zaten ilkinden boşanmam zaten kesin, yapacak bir şeyim yok gibi algılıyor. Böyle mi?
Bu o kadar derin bir konu ki aslında bu kader konusu bayağı derin bir konu.
Böyle mi algılaması gerekiyor?
Bir de çoğu kişinin belki de bilmediği bir muallak kader var.
Hı hı.
Yani şarta bağlı dediğimiz. Burada evet belki kişinin üzerinde hiç evlilik gözükmeyebiliyor, göremeyebiliyoruz haritasında.
Hı hı. Hı hı.
Veya işte bir takım sorunlar görebiliyoruz, göremiyoruz ama muallak kaderin devreye girmesiyle bunların her birinin değişebilirliği de söz konusu.
Evet, bu da işin.
Yani böyle de travma yaratmamak gerekiyor.
Aynen, o yüzden sordum bu soruyu.
<laughs>
Aslında cevabını bilerek sordum. Bu da işin en güzel ve en sürpriz ve keyifli kısmı aslında.
Evet.
Bugün Merkür Başak Burcu'na geçti, değil mi?
Evet.
Bu transit bizim hayatımızda neler değiştirecek <laughs> Buket Hanım?
Evet, Merkür Başak Burcu'nda çok asaletli bir pozisyonda. İletişimsel yeteneklerimizi sembolize eder astrolojide Merkür. Düşünme sistemimizi, algılama stilimizi. Dolayısıyla Başak Burcu'ndaki bu yüksek asaletle 30 Ağustos'a kadar olan süreçte zihinsel kapasitemizi maksimum seviyede kullanmaya başlayacağız.
Hı hı.
Daha sorumluluk duygumuz artacak, realist düşünceler içerisinde olacağız. Kısacası düşünce gücümüzü çok iyi kullanacağız diyebilirim. Tabii ki en çok değişken nitelikteki burçlar bundan daha çok nasiplenecekler ama hepimizin haritasında bir şekilde Merkür'ün Başak transitini deneyimleyeceğimiz bir evi var. Onun üzerinden de bir takım etkiler alacağız ama genel etkiler 30 Ağustos'a kadar oldukça güzel olacak. Ama siz yükselen teraziydiniz.
Güzel olacak. Evet.
Belki biraz daha bilinçaltı çalışmaları, geçmiş odaklı bir zihin üzerine yoğunlaşabilirsiniz bu 30 Ağustos'a kadar olan süreç içerisinde. Yani sizin belki realist değil de daha sürrealist bir bakış açısı altına girmeniz söz konusu olabilir. Bu sadece yükselen terazilere özel olarak.
Ben zaten hep o kesimlerde dolaşan biriyim.
<laughs> Evet.
Bu benim için çok yeni bir şey değil. Yani ben mesela 2 yıldır piramitler üzerine falan kafa yoruyorum mesela, piramidin etkileri. Mesela o bile ne kadar astrolojiyle ilgili.
Evet.
Yani bundan kaç yüzyıl önce Mısırlılar gökyüzüne bakıyorlar.
Tabii ki.
Orion takım yıldızına göre piramitleri konumlandırıyorlar ve piramitlerin etkisiyle ne kadar enteresan şeyler değişiyor. Bir gün tabii bugün konumuz değil ama izleyicilerimizle inşallah bunu da konuşuruz ve basit bir doğru ölçekte piramit yaptığınızda sevgili izleyenler meyvelerinizin günlerce taze kalmasını, bir portakal suyun asidinin yok olmasını bile sağlayabiliyorsunuz.
İnşallah.
Ben bunları böyle okudukça, araştırdıkça mesela geometrinin, astrolojinin aslında fiziksel olarak yani pozitif açıdan da hayatlarımıza neler kattığını çok hayretler içinde kalıp o yüzden çok daha fazla araştırmaya başlamıştım. Bir yeni ay gerçekleşti 8 Ağustos'ta. Etkileri hala devam edecek mi bunun ve nasıl edecek?
Evet, bir yeni ay ve dolunayın etkileri yaklaşık bir 15 gün kadar devam eder. Azalarak devam eder.
Hı hı.
Dolayısıyla öyle çok hani çok da kendimizi şey yapmamalıyız, travma yaratmamalıyız. Tabii Aslan Burcu'nda gerçekleşen bir yeni ay olduğu için enteresan etkiler altına girdik. Gökyüzünde enteresan açı kalıpları oluştu. Yavaş yavaş o enerjilerden çıkıp önümüzdeki günlerde Kova Burcu'nda dolunaya doğru yaklaşacağız.
Dolunay olacak. Aha.
Evet, o biraz daha enteresan enerjiler içerisinde olacak. Bu şekilde.
Harika.
<laughs> Evet.
Çok teşekkür ediyorum size Buket Hanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Astrolojiyi daha konuşmadığımız yönleriyle sizinle konuşmuş olduk.
Evet, daha uzun uzun konuşmak nasip olsun inşallah.
Evet, sağlıklı, mutlu, çok güzel günler diliyorum size. Yeniden görüşmek dileğiyle biz devam ediyoruz elbette ki Nilüfer Zamanı.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler.